Sevgili canlar, değerli dostlar, kıymetli kardeşler. Bugün size mesajımın başlığı diri suların kaynağına geliniz. Bakınız, İsa'dan 600 yıl önce yaşamış olan Peygamber Yeremya ne söylüyor? Tanrı Yeremya'ya peygamber aracıyla şu bildiriyi iletiyor. Çünkü halkım iki kötülük yaptı. Beni diri suların pınarını bıraktı. Kendilerine sarnıçlar, su tutmayan çatlak sarnıçlar kazdılar. Evet, Tanrı'nın yüreğinden gelen acı bir hatırlatma, acı bir söz, bizi uyandıran bir söz. Çünkü halkım iki kötülük yaptı. Birincisi, beni diri suların pınarını bıraktı, kendilerine su tutmayan sarnıçlar yaptılar, çatlak sarnıçlar yaptılar. Bu söz önce kendi halkına söylüyor Tanrı. İbrahim, İshak, Yakup, Davut, Musa ve bu peygamberler aracıyla halkını kendine çekti, halkına lütfetti, onları çok bereketledi, onları esirlikten kurtardı, kendini tanıttı, kutsallığını anlattı ve onları her bakımdan kutsadı ve bereketledi. Ama zaman geldi, halk Tanrı'yı unuttu. Dünyanın zevklerine döndüler, kendi arzularına döndüler. Ve bu yüzden Tanrı burada seslenişte bulunuyor. Halkım beni bıraktı. Yaşam kaynağını bıraktı. Dibi su tutmayan çatlak sarnıçlarda su içmeye başladılar. Gerçekten iman hayatımıza dönüp bakalım. Tanrı'nın ilk sevgisini aldık. Tanrı bize dokundu, bize yaşam verdi. Günahlarımızı bağışladı. Sen benimsin, benim çocuğumsun dedi. Bize yepyeni bir yaşam verdi. Ve biz ona aitiz ve onun halkı olduk. Ama korkarım ki İsrail halkı gibi zaman zaman onu unutabiliyoruz veya unuturuz.
Ve kendi arzularımıza, dünyanın zevkine döneriz. Su tutmayan sarnıçlardan bahsediyor. Su tutmayan sarnıç. Sarnıç dediğin zaman benim aklıma toprağa kazıp çamurla veya taşlarla su deposu anlamındadır. O taşlarla etrafını döşerler veya o zamanki neyse çamurla veya başka bir şeyle bir depo yaparlardı ve yağmur yağdığı zaman akan su sarnıca gider ve yazın o suyu alıp içerlerdi insanlar. Çünkü bugünkü gibi akan çeşmeler yoktu evlerde. Dolayısıyla ben böyle bir sarnıcı gördüm. İçinde sinekler, arılar, küçük hayvanlar vardı. Rengi de çamur rengi. İşte Rabbin burada halkına şunu söylemek istiyor. Ey halkım, sen diri suların kaynağını, kutsal ruhun pınarını bıraktın, günahla dolu dünyadaki yaşamla yaşıyorsun. Ve o sular seni zehirliyor. Sağlığınla oynuyorsun. Benden yüz çevirdin. Beni unuttun diyor. Bakın Yuhanna'da şöyle okuyoruz. Dünyayı, dünyada ait olan şeyleri de sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur. Çünkü dünyaya ait olan her şey benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur babadan değil, dünyadandır. Dünyada dünyasal tutkular da geçer ama Tanrı isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Dünyayı ve dünyada olan şeyleri sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur. Tanrı'ya karşı sevgisi yoktur. Çünkü biri birine zıttır. Benliğin tutkularıyla yaşarsan Tanrı'dan uzak kalırsın. Gözün tutkuları, benliğin getirdiği gözün tutkularıyla tutkuların ardından koşarsan, maddi yaşamın verdiği zenginliğin peşinden koşarsan esas zenginlikten uzak kalırsın. Ve bunların ardından gidersen Tanrı'yı sevemezsin, Tanrı'nın ardından gidemezsin. Bu maddi şeyler, dünyasal arzular bir gün bitecek. Yok olacak. Ama Tanrı isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar, Tanrı'yla yaşar. Biz eğer Mesih'i tanıdıksak, Ve onu bırakıp, onun yaşam pınarından uzak kalıp günah sefasını yaşıyorsak vay halimize, vay halimize. Çabuk dönüp tekrar Rab'den şifa alalım değerli canlar. Bakın Petrus yine bu konuda bir hatırlatmada bulunuyor. Nitekim insan soyu ota benzer, bütün yüceliği kır çiçeği gibidir. Ot kurur, çiçek solar ama Rabbin sözü sonsuza dek kalır. Size müjdelenmiş olan söz budur. İnsan soyunu bir yaprağa benzetiyor, ota benzetiyor. Güzel bir çiçek gibidir. Ama güneş vurduğunda kurur. Bütün güzelliğin, bütün ihtişamın ey insanoğlu bir yaprak gibidir, bir çiçek gibidir. Gün gelecek, zaman geçecek, bakacaksın ki kurumuşsun. Yaşlanıyoruz. Saçlarımız dökülüyor, dişlerimiz gidiyor, sağlığımız bozuluyor. Bu dünya çürük, çürüyen bir dünyada yaşıyoruz. Ve Tanrı'nın sözü var, topraktan alındın, toprağa döneceksin. O yüzden değerli canlar, biz hangisine değer veriyoruz? Tanrı sözüne mi? Bizde müjdelenmiş olan Tanrı sözüne mi? Yoksa kendi benliğimizin tutkularında, eski Adem'in yaşamında mı yaşıyoruz? Tanrı isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Biz böyle olalım. Aldığımız bayrağı hedefe doğru koşarak sonucu bitirelim, yarışı kazanalım. Yuhanna'dan şöyle okuyoruz. Bayramın en son ve en önemli günü İsa ayağa kalktı. Yüksek sesle şöyle dedi. Bir kimse susamışsa bana gelsin içsin. Kutsal yazıda dendiği gibi bana iman edenin içinden diri su ırmakları akacaktır. İşte İsa halkına bunu getirdi. Dünya bunu getirdi. İnsanlığa bunu getirdi. Bir kimse susamışsa bana gelsin. Ruhlarımız Tanrı'dan uzak sevgili canlar. Günah yüzünden Tanrı'dan uzak yaşıyoruz. Ama İsa bizle Tanrı'yı barıştıran barış prensidir. Çarmıh üzerinde kendisini feda ettiği zaman bizle Tanrı'yı barıştırdı. Ona iman edenle Tanrı'yı barıştırdı. Ve artık mahkumiyetimiz kalktı. Ruhumuzun susuzluğunun önündeki günah duvarı yıkıldı. Tanrı'nın kutsal ruhu içimize akmaya başladı ve başlıyor. Eğer biz İsa'ya gelirsek, Bu bütün insanlık için geçerlidir. Eğer biz İsa'yı yaşamımıza kabul edersek, günahtan kurtaran Tanrı kuzusu olarak, Efendimiz olarak İsa'yı yaşamımıza kabul edersek, günahın duvarı kalkar ve Tanrı'nın yüzünü, ruhani olarak söylüyorum, bu dünyada Tanrı'nın kutsal ruhuyla onu tanımaya başlarız ve Tanrı kutsal ruhunu içimize göndererek içimizi bayram şenliğine döndürür. Çünkü İsa bayramın son günü geldi. Sevinç zamanıdır bayram. Bir kimse susamışsa gelsin benden içsin. Tanrı'nın sözünde yazılı olduğu gibi bana iman eden içinden diri su ırmakları fışkıracaktır. Tanrı kutsal ruhunu içimize koyarak bütün sıkıntılarımızı, bütün acılarımızı, bütün duygusal yıpranmışlığımızı, bütün kötü fikirlerimizi ortadan kaldırır ve su pınarı nasıl yaşam verirse tabiata, ürün getirirse yaşamımızda tanrısal ürünler olmaya başlar. Tanrı'yı tanırız ve onun sevgi olduğunu görürüz ve şu yazı gökte Tanrı sevgidir diye yazılı olan yazıyı görmüş oluruz değerli canlar. Yine İsa şöyle cevap verdi. Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içinde sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacaktır. Bakın, benim vereceğim su. Başka bir ad yok. Dünya, bu dünyadan içen, bu dünyanın arzu ve isteklerinden giden daima susar. Tatmin olamaz. Toprağa dönene kadar. Ve daha sonra da sonsuz azap içinde yaşayacak. Çünkü kirli bir ruhla gözlerini bu yaşama kapatıyor. Oysa benim, tekrar bu söz benim demesi, benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içinde sonsuz yaşam fışkırtan bir kaynak olacaktır. Haleluya. Tanrı İsa'da bize geldi. Biz İsa'ya iman ettiğimiz zaman Tanrı'ya Baba diyoruz. Tanrı'nın ruhu içimize fışkırıyor, pınar gibi yaşamımızı değiştiriyor. Büyük bir umuda sahip oluyoruz. Sonsuz yaşamımız olduğuna bütün yürekle iman ediyor ve umutla doluyoruz.
Hangi sudan içmeyi düşünüyorsun değerli canım? Tanrı'yı unuttunsa çabuk dön. Çabuk su pınarına dön. Eğer iman edip uzaklaştınsa, eğer halen İsa'yı kabul etmedinse, eğer halen İsa'yı tanımadınsa, değerli dostum, Can, değerli Can, İsa seni bekliyor. Sana öyle bir su verecek ki, öyle bir yaşam pınarına sahip olacaksın ki, bu dünyanın süprüntü olduğunu anlayıp İsa'ya hayran olacaksın ve bir daha İsa'yı bırakmayacaksın. Bunlar okuduğumuz Tanrı'nın sözleriydi değerli kardeşler, değerli canlar. Bugün tekrar Tanrımız kutsal ruhuyla bize konuşmaya devam etsin. Ona ihtiyacımız var. Onun şifasına, onun bereketine, onun dokunuşuna, onun her gün bizi tazelemesine ihtiyacımız var. Onunla yürümeye devam edelim. Yüreğimizde ilk yeri ona verelim. Yaşamımızın ilk yeri o olsun. Yüreğimizin ilk odası ona olsun. Başka yüreğimizi başka bir yere vermeyelim. O zaman Tanrı'nın bereketi her bakımından üzerimizde olacaktır. Şu sözle bitirmek istiyordum. Bir Tanrı adamının, peygamberin sözü. Genç idim, yaşlandım. Salih'in bırakıldığını görmedim, ne de zürriyeti ekmek dilenmekte. Tanrı senin hem ruhsal, hem maddi, hem yaşam pınarın olacak ve seni asla bırakmayacak. Sevgi ve esenlikte kalın. Tanrı'nın ruhu sizi bol bol bereketlesin. Yalnız sizi değil, ailenizi, çocuklarınızı, tüm kan bağlarınızı ve ülkemizi, ülkemizdeki insanları bereketlesin. Amin.